Arkamdan ne işler çevirirsiniz Bana bir bir anlatasın Anlatacağım Demek savaşarak ölmek istersin ha? Bir gün öleceğim Osman Bey ve yu teranimde. İşte diyecekler. Osman Bey'i öldüren kadın. Öyle olacak. Cenazende bunu herkes duyacak. Lakin bunu benden duyacaklar. Göreceğiz. <laughs> Ah! Eh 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 Ah! seni tanıdıysam elinde pusat olmayana saldırmazsın. Daha fazla uzatmayasın. Nikola'yla ne işler çevirirsiniz? Tamam. Korkmayasın. Emin ellerdesin. Anlatacağım. Beni buluşmaya çağırdılar. Adamlarımı esir etmişlerdi. Kurgun! kurgun. Gel daha. Senin mideni deşip bu anahtarı sökeceğim. Sabırsızlıkla bekliyorum tabii. Babam nerede? Eğer babanı görmek istiyorsan... ...Nikola'nın sana yaptığı teklifi kabul etmek zorundasın. Hiç kimse biz kuman Türklerini tehditletmiş Sana babam nerede dedim! Targun, babanı görmek istiyorsan onu hak etmen lazım. Geber soysu! Nikola'nın <laughs> söylediği kadar iyisin. Ama o kadar da değil. <Gülüyor> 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 isteğim var. Bana Osman'ı vereceksin Targun. Attığı her adımı, aldığı her nefesi... ...seninle işitip, seninle hissedeceğim. Bana istediğimi verdiğinde de... ...sana hem babanı... De adamlarını vereceğim. Belki daha fazlasını. Mükafat. Severim. Ha bu arada şu garibanların kursağından bir lokma bir şey geçmedi. Eğer kabul ederse bir şeyler yiyecekler. Açlıktan ölmek üzereler. Karar senin. Bana Osman'ı vereceksin Targun. Ne yapacaksın benimle? Demek Nikola'nın senden ricası benim. tırcıçasını kırmamak lazım. ATV kanalına abone olun. Hiçbir şeyi kaçırmayın.